Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Mira.
Ve ben Atilla.
Bugün bir tane challenge oynayacağız. Şimdi burada bir bardaklar koyduk ve elimiz böyle bir kartondan ok yaptık.
Elimizde ne vardı onu yaptık.
Evet, yapacak bir şey yok. Kartondan yaptık işte.
Ve bu bardakların içinde bir şey var. Ne olduğunu biz bilmiyoruz.
Çünkü bu
Challenge gibi bir şey.
Evet, o zaman başlayalım. Hadi taş kağıt makas. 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 Hey!
Hadi.
Hadi oku
Çarkı çevir. Oy.
Bu bardak.
Aç bakalım.
Aa! Şeker. Çok güzel. Bir tane var. Sen de.
Tamam. Şimdi Atilla devam ediyor.
Tamam.
Sonra yaz.
Çok tamam.
Bu çıkmıştı.
Çok sert yapıyorsun oğlum.
Çıkmıştı. Para mı?
<laughs> Zengin oldum.
Şunları bu bardakla kaldıralım.
Neyse.
Ben çok şanslıyım. Hep şeker geliyor bana.
Evet, çok şeker. Sen şekersin, ondan sonra şeker çıkıyor.
Şu.
Tamam, bu.
Limon.
Ne yapacağım ben bunu?
Yiyeceksin. Şu.
Neyse.
Şunu biz kaldırdık mı?
Hayır, onu şey yapmadık. Aa, onu dedin, o çıktı.
Aa! Ne? Bana hep şeker çıkıyor. Çok şanslıyım.
Bana niye limon çıkıyor?
3 tane kaldı.
Heh. Bana bu çıktı. Bana her zaman güzel şey. Ha.
Bundan. Sakız.
Son kaldı zaten. Atilla.
Paramız. En azından bende şekerler var.
Çok şeker oldu sende. Atilla da zengin oldu bugün. Atilla hep para çıktı.
Para. Çok zenginim. Arkadaşlar, bardaklarımız bittiğine göre o zaman biz de videoyu bitirelim.
Yani sizin gözünüz önünde yemeyelim. Abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın.
Herkese görüşürüz.
Görüşürüz.